Wildcraft Kurt oyununun yepyeni bir bölümünde beraberiz arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi OyunBaz Muzo'yu seçtik ve kış ormanına girdik. Buradan hızlı oyuna girelim. Evet, hızlı hızlı oyunda hangi bölüme girelim? Muzo. Muzo yanımda arkadaşlar.
Kal böyle.
Ve şu an kar bölümüne girdik. Evet, sekiz kişilik bir gruba girdik. Avrupa ikideydik sanırsam. Ve şu an oyuna girmiş bulunmaktayız.
Evet.
Biz hangisiyiz? Ee, en cılız kurt biziz galiba şu anda.
Buyur. Evet. Büyük kotuz.
Ne? Büyük kurt. Biz büyüküz ama çok cılızız. Bak, baksanıza diğerlerine ne kadar gösterişliler.
Evet.
Vay ayıya bak. Kırmızı ayı. Ne haber lan? Adı ne? Adını göremiyorum.
Adı ne?
İsim yazmamış ki bunlar ya. Arkadaş niye isminizi yazmıyorsunuz?
Yazmamışlar.
Harf koymuşlar oraya. Güzel bir isim koysanıza. Ne diye çağıracağız biz sizi? Düello mu yapacaklar bunlar, ne yapacaklar?
Bilmiyorum ki.
Karşı karşıya durdular. Aa, ayı korktu kaçtı.
Kaçtı.
<laughs>
Kaçtı.
Ayı kaçtı arkadaşlar. Korktun mu lan? Ama, ama korkulmayacak gibi değil ki.
Korkmadım.
Kurt çok gösterişli görünüyor orada.
Evet.
İhtişamlı valla. Biz de gidelim hadi, nereye gidiyorlar? Arkadaşlar burada böyle online oynayabiliyorsunuz.
Hadi gidelim.
Hatta mesaj yazabiliyorsunuz. Karşı tarafta konuşabiliyorsunuz. Çok konuşmayın tanımadıklarınızla ama. Gelin beraber konuşalım kankalarım, nerede benim?
Gidiyoruz.
Aa, buz donmuş. Gölete geldik.
Geldik.
Ama kış ayı olduğu için göl donmuş. Ne, ne oluyor lan?
Olmuş.
Tilki nerede?
Tilki nerede?
Kaçtı. Aa, orada bir savaş var. Orada bir düello var. Birileri birilerini yiyor. Gidelim bakalım kim? Aa, eski musu yıktılar. Helal olsun kız. Küçücük bir tilki nasıl yıktı her musu? Hadi biz de biraz pay alalım. <laughs> onlar, onlar devirdi ama biz pay alıyoruz.
Hmm.
Bize kızar mı acaba?
Bence kızmaz. Niye kızsın?
Kızabilir, hiç belli. Bak döndü bana. Bak bak. Aa, düelloya çağırıyor. Adı neymiş? Lisenok mu? Ne yazıyorlar orada? Hayır, üzgünüm. Sen koskoca eski musu yıktın. Ben seninle savaşır mıyım abi? Ha, kaçtı. <laughs> Gelme peşimden diyor resmen.
Kaçtı.
Gidelim mi?
Gidelim.
Hadi gidelim biz de.
Gidelim.
Gene sinir olacak. Ama biz düelloyu kabul etmeden o bizimle düello yapamaz. Ana tilki gitti. Başka bir tane tilki varmış arkada. Kız bunu da alsana. Aa.
Alamadım, alamadım.
Öteki tilki bize yardım etmedi. Bak gördün mü, sinir olmuş bizi. Bizi gönderdiler. Bu tilki de bizim gibi. Bu kurt da çok cılızmış. <laughs> Arkadaş gel beraber gidelim. Hangi tarafa gidelim? Yine eski yerimize mi gidelim?
Bilmiyorum ki.
Buzlu gölet vardı ya. Gene oraya gidelim mi? Aha, karşıda bir sürü kişi varmış bak.
Gidelim.
Onlar da bizim gibi canlı oynuyor bu arada arkadaşlar. Akşam dokuzda girebiliyorsanız Avrupa ikide gelin, beraber karşılaşırız, oynarız birlikte. Kim var? Aha, aa, valla buldum.
Buldum.
Anne tilkiyi bulduk bak, devirmiş tilki.
Devirmiş mi?
Bizi yedikten sonra devirmiş. Bize sinir oldu ya, bizi gönderdi, ondan sonra devirmiş. Kız niye yaptın bunu? Bizi niye gönderdin? Dazi artık seviye yirmi altı oldu. Vay.
Ne diyor? Arkadaş olarak davet edelim mi?
Olur.
Arkadaş olarak davet ettim ama herhalde kabul etmeyecek. Kaçtı gitti.
Niye kaçtı?
Kabul etmiyor. Bizi çok zayıf gördü. Görürsün sen, güçlenip geleceğim yanına. Bak. Oyuncudan yanıt yok. Cevap vermiyor bize. Vermezsen verme abi, ben gidiyorum. Ne kıymete bindirdi kendini.
Bilmiyorum ki. Ne kıymeti indirdiyse artık.
Kabul etmedi bizi. Hadi gidelim, karşıda bak gene savaş var. Kim kimi yiyor? Yok, savaş değilmiş. Ne topladınız oğlum? Ben de savaş var sandım.
Toplantı mı yapıyorlar acaba?
İkisi de birbirine aynısı. İkiz mi ne bunlar? Bir de pet almışlar, kedileri var.
Galiba ikiz.
Ama çok güzel görünüyorlar ha.
Güzel.
Neymiş? Kotabavus. Basur mu? Ne yazıyor orada? <laughs> O ne biçim isim lan? Gerçek Basur yazıyor.
Bilmiyorum ki.
O da Basur. Ne haber lan? Azıcık gösterişine, ihtişamına güzel bir isim koysaydın ya. Tipine bakan da ne kadar güzel, ne kadar büyük.
Bilmiyorum.
Bak, beni davet ediyor düelloya. Hadi lan oradan.
Hadi.
Ben seninle savaşır mıyım?
Bence savaşmayalım.
Gel gel gel, sana sarılayım gel. Şaban gibi öpeyim seni. Aa, bir tane kurt var orada. Ben iki tane sanıyorum. O kadar büyük, iki tane gibi görünüyor.
Hmm.
Yüz kilo. Yok abi, ben senden kaçıyorum, uzaklaşıyorum.
Bence kaçalım. Uzaklaşalım.
Eee, bıcırık buradaymış, gel sen sen. Alabilir miyiz bunu?
Alabiliriz bence.
Aha gitti. Niye? Niye kaçtı o? Bizden kaçtı, niye?
Kaçtı gitti.
Orada var. Orada bir tane kurt var. Ha bak, o kurt da bizim giymiş. Aa, yazık, vurdular. Ana! Bizi de vurdular.
Öldük. Kaybettik.
Bizi de öldürdüler.
Niye kaybettik?
İ- İki tane küçük bıcırığı gördün mü nasıl yenildik?
Hey.
Tilki nereye gidiyorsun?
Gidiyoruz.
Hadi bir daha gidelim.
Gidelim.
Zevkli bir oyun aslında arkadaşlar. Oyuna girdiğiniz zaman çıkamıyorsunuz resmen. Dev ayı yenildi. Kim yenilmiş? OyunBaz Muzu öldü. Evet, OyunBaz Muzu öldü. <laughs> Zıplayalım.
Bilmez muzu.
Efe, efendim o benim.
Öldü.
<laughs> Hadi gidiyoruz şimdi. Gene gölete geldik. Niye bunlar hep gölete geliyor ya? Başka yer mi yok?
Bilmiyorum ki.
Koskoca ormanda dağa çıkın, tepeye çıkın. Ne buzun üzerinde. Ayaklarınızda mı donmadı?
Bence de olmuyor.
Oyundan kim çıktı? Ali oyundan çıktı. Oyuna giren çıkan belli değil bu da. Evet, nereye gidelim?
Gidelim. Nereye gidelim?
Hmm, hep yabancı bunlar. Türk yok içlerinde ya. Ya bizim Türkler olsaydı şimdi düello yerine hemen arkadaşlar davet ederlerdi. Derlerdi gidelim çay içelim beraber dağın başında. Semaverde çay yapardık, çay. Bunlar anca düello, anca düello.
Bence onları boş verelim. Zaten bir şey yapmıyorlar.
Aha, karşıda bir tane av var. Düşük görünüyor, alabilir miyiz?
Bence alabiliriz.
Gidek mi gitmeyek mi? Saldırak mı?
Bence saldıralım.
Aa, bizi gördü zaten, geliyor. <laughs> Hadi bakalım alabilecek miyiz? Kaçamayız da. Kimse de yok yardım edecek. Kaçayım en iyisi. Yardım edin! Kurtarın beni! Valla bıcırık takıldı peşime.
Evet.
Şeyim çok ama benim şu an gücüm çok düşük. otuz dokuzdayım ben.
İnanmıyorum. Vallahi bu böcek beni yer. Arkadaş kimse yok mu yardım edecek?
O kadar küçük ama nasıl, nasıl güçlü?
Gücü büyük işte.
Küçük.
Baksana. Ay, durmuyor da. Ya gitsene oğlum. Etrafta bir sürü hayvan var, gitsene.
Gitmiyor.
Gitmiyor. Ne yapayım arkadaşlar, durayım mı? Yenisi yesin mi bizi? Gel lan buraya. Gel. Pes ediyorum, gel. Aha, düşürdü.
Şurada bize
Bir kadar canı var ya. Bir kadar canı var gene de. Koca kurdu yedi.
yedi
Gidecek mi? Gel aynı yere gidelim. Alacağım lan seni.
alacağız.
Allah mı kız?
Bak.
Ece. Ece nerede? Ece evde kaldı. Benim bir ailem vardı evimde. Sığınağına döneyim mi arkadaşlar? Size sığınağımı göstereyim. Burası benim sığınağım. Burada benim bir yavrum. Hatta iki yavrum, bir de eşim karım vardı. Ama şu an yoklar. Arkadaşlar çıkış yapalım biz. Tekrar e, birinci tekil oyuna geçelim. Orada ailemizle beraber savaşalım. Burada çabuk ölüyoruz.
Evet.
Biliyorsunuz bir tekli oyun var, bir çoklu oyun var. Çoklu oyunda online diğer arkadaşlarınızla beraber oynayabiliyorsunuz. Tekli oyunda da kendi sürünüzle oynuyorsunuz. Sığınağım şu an boş. Ben kendi sürüme geri dönüyorum. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Hadi gelin beraber oynayalım.
Görüşürüz.